Merhabalar arkadaşlar, tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda ne yapacağız? Bitkili bir akvaryum kuracağız. Buradaki bitkileri alıp bir yere koyacağız. Bir şeyler yapacağız işte böyle. Ama öncesinde şunu söyleyeyim. Şimdi burada köklerimiz var ve bitkilerimiz var ya. Ama bunlar biraz tıkış tıkış böyle hani güzel duruyor, kötü durmuyor ama bu bitkileri bence burada heba etmektense şu akvaryumun birini sadece bir bitkili bir akvaryuma çevirip daha keyifli izleyebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şurada hatırlıyorsanız küçük bir tankım vardı benim. Küçük akvaryumum. Orada Red Tail'ların, Big Ear Ribbon'ların yavruları vardı. Kalabalık bir yavruydu. Yeni doğmuşlardı. Hatta o akvaryumda doğmuşlardı. Onları anaçlarının yanlarına aldım. Şöyle bayağı da kalabalıklar. Her yerdeler valla. Şöyle daha net olacak galiba. Onları anaçlarının yanına aldım. Ve yemiyorlar. Acaba yerler mi diye bir korktum, sakındım ama hiçbir problem yaşamadım. Bayağı da boylanmışlar zaten. Şöyle bakalım. Yanından geçiyorlar ama yok. Hiçbir problem yok. Güzel. Yavrular burada. Rafyayı da bayağı bir koydum zaten. Hiçbir problem yaşayacağımı sanmıyorum. Her şey güzel. Dışarıda da gök gürlüyor. Bayağı da bir yağmur var bugün dışarıda. Burada durumlar güzel dostlar. Şimdi ben şu akvaryumu, baştaki akvaryumu bir boşaltacağım. Bir güzelce bir ayarlamasını yapacağım. Sonrasında Rose var ya, burada gül lepistesimiz var biliyorsunuz. Çok güzel o da. Onların dişilerini de tekrardan yanına alacağım. Hani doğurursa şey yapsın, yanlarında doğursunlar. Ne onun adı? Zaten bitkiler olacağı için artık yavrularının yediklerini yesinler, yemediklerini de görürüz, akvaryumda besleriz. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir düzenek yaptım. Diğer kökleri birleştirdim. Umarım kötü görünmüyordur şu anda ama ortaya bir tane mos koydum. Bu köklerin olabildiğince uçlarını yukarı doğru kaldırdım. Farklı yerlere doğru. Bir tanesi alt tarafta, hatta şöyle göstereyim. Bir tanesi de aşağıdan bize doğru bakıyor şurada. Fazla da boğmak istemedim çünkü burayı komple yeşillendirmeyi düşünüyorum. Şu ortaya şöyle ışığı şöyle alırsam ortaya bir tane şu kısma şey koydum, mos koydum. Oraya sıkıştırdım. Şimdi devam ediyorum bakalım. Güzel olacağını düşünüyorum, ümit ediyorum. Bakımı zor olacak tabii. Çünkü dip çekimini kolay kolay yapamayacağım. Haliyle çünkü dibine şey koydum. Elimde olanlardan şu kadar vardı, tam her yeri kapatmadı ama sonrasında alırım zaten. Ya yaz geldiği zaman çok güzel akvaryumlarımız olacak da şu an kışı atlatana kadar böyle bazen oynamalar, değişiklikler yapacağız ama yaz geldiğinde gerçekten çok güzel akvaryumlarımız olacak. Çünkü önemli olan bu kışı atlatmak. Ben şimdi bunun bir suyunu dolduracağım arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş.
Arkadaşlar şimdi dolumu tamamladım. Suyunu da doldurdum. Şöyle bırakayım telefonu bir. Yani fena olmadı gibi. Buna bir ışık yaptıracağım ben. Çünkü bu ışık tek bir yerden vuruyor. O yüzden böyle tamamını mesela arkaya çektiğim zaman ön kararıyor. Öne çektiğim zaman arka kararıyor. Buna güzel bir ışık yaparız. Sabit bir ışığımız da olur. Şimdi bu akvaryuma tilki kuyrukları ve su mercimeklerini ekleyeceğim. Sonrasında da suyumuzun oturmasını bekleyip ardından balıklarımızı hayırlısıyla güzel bir şekilde ekleyeceğim. Rozlar olacak bunda. Kırmızı kırmızı güzel de olacaklar. Vallahi hiç ayırmayacağım. Yavrularını da bunda doğursunlar, bunda büyütsünler. Yalnız tek sıkıntımız bunun temizlik sıkıntısı olacak. Dip çekiminde haliyle zemine organik de olsa lav kırığı koydum. Biliyorsunuz dip çekimimiz biraz zorlaşacak. Bakalım, en azından denemiş oluruz. Hiçbir şey olmadı. Tekrardan ilerleyen süreçlerde baktık başaramıyoruz, bozarız. Güzel bir şekilde ayarlarız. Şimdi ben bir su mercimekleriyle tilki kuyruklarını ekleyeyim. Videomuzun devamında zaten göreceksiniz. Evet, arkasına emaneten şöyle bir siyah fonu koydum. Galiba arkasındaki fonla bitkiler daha bir ortaya çıkıyor diye tahmin ediyorum şu anda. Keşke şu düzeneyi biraz daha orta taraflara kursaydık.
Yine ben düzeltmeler yaparım ama son durum olarak bu şekilde. Şu yeşilliğimiz gayet güzel görünüyor. Böyle. Bunlar burada artık yayılacak, üreyecek. İnşallah burayı dolduracaklar. Ortada bir tane mosumuz var burada. Köklerimiz var. Elma salyangozunu bıraktım içerisine. Orada ufak ufak takılıyor işte. Arkadaşlar durum böyle. Bunların içerisine bu vatozları da atmayı düşünüyorum. Bir su dengesi bir otursun bakalım. Vatozları da bunun içerisinde olmadı salarız. Burada böyle bir bitkili tank oluşturmaya çalışacağım. Bu benim ilk bitkili, kolay da olsa, kolaydan kastım şu. Bitkiler kolay bakılan bitkiler diye geçtiği için söylüyorum. Low-tech denemem olacak bu akvaryum. Bakalım inşallah başarabiliriz. Bir ışık yaptıracağım yine bunlara ekstradan. Su mercimekleri başıma <laughs> bela oldu. Şöyle ki her yere buruk köşelere falan yapışmaya başladılar ama onlara da artık yaşarsalar yaşarlar, yaşamazlarsa da yapacak bir şey yok. O şeylere yem olurlar. Balıklara ya da işte salyangozlara yem olurlar. Bayağı salyangozlar şu an keşiflere çıktılar bakalım. Son durumlar böyle. Ben yine diğer bir videoda balıkları buraya eklerken sizlere görüntüler eklerim. Şimdi bir su düzenimiz bir otursun bakalım. Şöyle bir döngü otursun, ondan sonra da balıkları ilerleyen süreçlerde ekleriz arkadaşlar. Son durum böyle arkadaşlar. Bu tankın hali perişan. Şu an gönderim için hazırlıklar yapıyorum ufak ufak. Yakın zamanda, hatta 1-2 video sonra muhtemelen gönderim başladı diye bir duyuru alırsınız. Şu anda gayet gönderime hazır balıklar. Durumlar böyle. Kanalıma abone olmak isterseniz başım gözüm üstüne. Ama olmadan da izleyebilirsiniz. Siz nasıl isterseniz öyle olsun. Ama bu videoya like atarsanız çok memnun olurum. Sizden de başka bir şey <laughs> istemiyorum zaten. O halde bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.